Hepinize merhabalar. Hayatı eşsiz bir şekilde deneyimliyorum. Bugün burada hayat hikayemi sizinle paylaşmak için buradayım. İsmim Buket Ela, sosyoloğum. Boğaziçi Üniversitesi Dil Bilim Bölümünde sağır toplum ve işaret dili üzerine araştırmalar yapan bir araştırmacıyım. Aynı zamanda konuşan işiten camiası ile sağır işitme engelli camiasını kapsayan projeler yürütüyorum. Profesyonel ve gönüllü anlamda çalışıyorum. Bütün bunlar bir yana gönüllü olarak yaptığım işaret dili eğitmenliği, öğretmenliği benim için çok sevdiğim bir meslek. Size hayat hikayemden paylaşacağımdan bahsettim ama şu anda söylediklerimin hepsi hayat hikayemin gelişme bölümü. Biraz size geliş hikayesinden bahsetmek istiyorum. 2,5 yaşında yüksek ateşten dolayı havale geçirdim ve iki kulaktan ileri derece işitme kaybım var. Evet, sizi duymuyorum. Sahneye geldiğimde belki alkış çaldınız, bunu duymadım. Konuştuğum zaman sizi duymuyorum ama dudak okuyarak sesinizi duyabiliyorum. Tabii şu an bunu dudak okuduğumu söylüyor olmam çok rahat, çok kolaymış gibi ama bu büyük bir tecrübe ve tesadüfen fark ettiğim bir süreçti. Belki kendinizden hatırlarsınız, belki çevrenizde okuma yazmayı yeni sökmüş çocuklar falan denk gelmişsinizdir. Onlarda böyle bir çılgınca bir heyecan var. Ah işte bunu anladım, bunu okuyorum gibisi. Ve ben bu heyecanı biraz 5. sınıfta yaşadığımı hatırlıyorum. Hayal meyal aslında çok da küçük bir yaş değil. Fakat öğretmenimiz, işte ben size söyleyeceğim, defterlerinizi çıkarın, siz yazacaksınız. Okuma ve yazmamı geliştirmek için yaptığı bir şey. Tabii diğer arkadaşlarım gibi, işten konuşan diğer arkadaşlarım gibi heyecanlanıyorum. Benim de yazmam lazım. Çünkü kitaptan baktığımda yazıyorum, düşündüklerimi yazıyorum. Evet, söktüm ben bunu falan diyorum ama şimdi öğretmenimiz sınıf içerisinde dolaşırken o anlattıklarını, söylediklerini bir türlü geçiremiyorum. Kulağımda işitme cihazı var. Bu seslerle mekanik, bu işitme cihazıyla mekanik sesleri alıyorum ama şimdi bir ses geliyor ama ne söylüyor? Tabii o dönemde hasta olduğumu düşünerekten evet ben duymuyorum, anlamıyorum, yapamıyorum, beceriksizim. Halbuki o an ne dudak okuduğumun bilincindeyim, ne işitme engelliliğin bir sessizlik olduğunun farkındayım. Daha doğrusu şöyle söylemek istiyorum size. Son zamanlarda işitme engelliliği daha iyi anlayabilmek için, empati için kulaklarınızı kapattığınız zaman yaşadığınız sessizlik, evet işitme engellilik böyle hissediyorlar. Yaşadığı durum buymuş gibi bir kıyaslama var. Ama şimdi düşünüyorum, Eğer bir işitme engellinin nasıl hissettiğine dair bir empati kurmak istiyorsanız konuştuğunuz dili unutmanız lazım. Düşünme tarzınızı, bakış açınızı unutmanız gerekiyor. Bu tıpkı yabancı bir dil öğrendiğiniz zaman o dilin kültüründeki farklı deyimler, atasözleri, onları öğrendiğiniz durum gibi düşünebilirsiniz. Yoksa kulaklarınızı kapattınız, sessizlik. Oh ne ala, sessiz. Ama işitme engellilik böyle bir şey değil. Ben bu eğitim hayatım sürecinde tabii bir süreç içerisine giriyorum. Hani kimim, neyim, çevremde benim gibi böyle bir çıkmaz içinde kimse yok. Tabii dudak okuduğumu bu kadar fark etmediğimi söylemiştim. Bu tesadüfen fark ettim. Şöyle ki liseden mezun oldum. Bir şekilde mezun oldum. Ve dershane hayatımda yaşadığım farklılık ortamları, artık beni çok idare eden insanlar yok. Çok daha farklı insanlar var. Dedim ki bir arkadaşıma, yarın sınav var mı? Bana dedi ki Buket dedi, neden dedi benimle salak salak konuşuyorsun? Şimdi kendimce düşünüyorum, acaba yanlış bir şey mi söyledim? Yanlış bir şekilde mi ifade ettim? Acaba bana bir şey sordu, ben konuyu başka bir yere mi çekiyorum gibi. Tabii bunları hep ışık hızıyla düşünüyorum. Tabii ben bunları düşünürken yüzüm düştüğü için bana diyor ki Buket hani ben seni kırmak istemedim ama anlamak için soruyorum. Hani benimle neden böyle konuşuyorsun? Nasıl konuşuyorum ki dedim. Yani bunları söylüyor ama yakalamakta zorlanıyorum. Yarın ders var mı? Yarın sınav var mı? Benim o an taklidi yaptığımdaki halimi yani kaldım. Bir boşluğun içine düşmüş gibi hissettim. Hani dedim acaba neden o kişiye bu şekilde konuşuyorum? Hani konuşmayı mı bilmiyorum? Meğerse o kişi de dudak tembelliği olduğu için, onu anlayamadığım için benimle daha iyi anlaşabilsin diye dudaklarımı hareket ediyorum ki o da ettirsin. Sonra fark ettim ki karşımızdaki insanın bize nasıl davranmasını, bizim karşımızdaki insanın bize nasıl davranmasını istiyorsa o şekilde davranıyormuşuz. Bunu fark ettim ama bakın dikkatinizi çekerim, liseden mezun olmuşum, bir genç ergenlik ve gençlik sürecindeyim. Tabii şimdi bu kendimi bildim bileli içinde yaşadığım boşluk hissi, bir etiket vuruyorum buna. Evet, çok içimde, derinlerde, hani taşımasam da, düşünmesem de peşimden gelen bir boşluk bu. Ama bir şeyler yanlış, bir eksiklik var, acaba nedir falan diye bir sorguluyorum. Sonra fark ettim ki ifade edememe, o iletişim konusunda bocalıyorum. Sonra tabii bir şekilde bunu kabul ederken yine aynı arkadaşımla, çok fevri biridir kendisi. Yine bir kalabalık bir ortamdayız. Hocalar, öğretmenler var. Mola verdiğimiz bir alanda. Ben de hemen bir çay semaverinin olduğu yerin yanında duruyorum. Hocamız bana bir şey söylüyor. Ben de diyorum ki evet çay çok güzel.
Bundan sonra yine arkadaşım yanıma gelip bana diyor ki Buket diyor ya, neden diyor hocaya o kadar çok çıkıştın? Hayda, şimdi dudak da hareket etmedim. Hani öğrenmiştim onu. Acaba bu sefer nerede yanlış yaptım falan. Sonra şunu fark ettim. Hocanın bana bir şey söylediğinde o zamanı hesap edemiyorum. Hani benim duymadığımın kaygısından dolayı hemen bir cevap vermeme halindeyim. Ama halbuki ne söylediğini tam anlamış değilim. Meğerse bana demiş ki Buket bana bir çay verir misin? Ben ona diyorum ki çay çok güzel. Tabii böyle ortamlarda şu an söylediğim gibi bir rahat gibi kalıyor ama bu ufak bir örnekle daha çok, daha farklı ortamlarda çok ortamdan ötekileştirdiğim oldu. Ve tabii bunu yaşarken arkadaşım bana bu örneği verdiğinde ortaokuldan bir arkadaşım kulak misafiri olup dedi ki Buket de ortaokulda dedi, çok da bağırarak konuşuyordu. Hayda. Yani o zamana kadar gelmişim, bu şeyleri o zaman fark ediyor olmam. Sanki üçüncü bir kişiden bahsediyorlar. İşte Buket diye biri vardı, işte öyle yapıyor falan. Meğerse gerçekten çok bağırarak konuşuyormuşum. Neden? Kendi sesimi duymadığım için sesimi karşı tarafa duyurmaktan ziyade kendime duyurmak için bağırıyorum. Ya da insanlar beni anlamıyor diye daha iyi anlasınlar diye bağırıyorum. Fark etmişsinizdir, toplumda insanlar birbirlerine daha çok bağırarak konuşurlar. Hani dinlemeleri için ama o ses yüksekliği dinlemek, anlamak olmuyor. Tabii ben kendimi geliştirdim ama o durumu bana bahsedince bir korku içine düştüm. Çünkü neden? Öğretmen bana bir şey söyledi, ben bir şeye cevap verdim. Şimdi desem ki size benim parmağımda yüzük var. Görme yetisi olan biri parmağıma baktığı zaman yüzüğü görüyorsa var. Görme yetisi olmayan biri dokunduğu zaman evet yüzük var. Ama o sesin ispatını ben nasıl yapıyor olacağım? 12 yıllık bir eğitim hayatım var. Bu hayatımda gerçekten bana ne söylendi? Ben bunu nasıl algıladım? Nasıl cevap verdim? Hangileri doğruydu? Tabii biraz da bunu böyle gençliğin verdiği bir stres, gerilim vesaire. O dönem tabii ki üniversiteyi kazanamadım. Bir daha girdim üniversite sınavına, yine kazanamadım. Sonra bir daha girdim, yine kazanamadım. Ya dedim bu işte bir eksiklik, bir sıkıntı, bir şey var yani. Bu merakım tabii burada biraz daha devreye girdi. Hayır dedim, ben dedim bu sınava biraz daha bilinçli girmem lazım. Bir şeyleri başarmam gerekiyor. Ve daha bilinçli bir şekilde ve alternatif sunarak girdim. Dedim ki beden eğitimi öğretmenliğini deneyeyim, resim öğretmenliğini deneyeyim. Eski dönemler bilir daha çok. Üniversite sınavını sınavlarda kazanamayınca daha çok özel yeteneklere yöneliyorlar. Sonra aynı yıl resim öğretmenliği Malatya ve İstanbul Mimar Sinan Üniversitesi Sosyoloji kazandım. Öğretmenlik tabii garanti bir meslek. İşte kız çocuğuyum, duymuyorum, birinin beni koruması gerekiyor falan. Tabii ailem sevgi, sonsuz sevgi, o çok ayrı bir şey. Ama bugün bu bütün konuşmam içinde fark etmenizi istediğim şey, sevgiden daha önemli, daha anlamlı görebileceğiniz şey anlamak, anlaşılmak.
Tabii destek oldular ama bana, ben dedim ki hayır dedim, yani sosyoloji okuyacağım dedim. İstanbul'a geldim. Ve üniversiteyi bitirmem gerektiği yaşta üniversiteye başladım. Fakat çevremdeki insanlarla iletişim kuramıyorum. Neden? Çünkü daha önce beni birileri idare ediyordu. Birileri bir şekilde beni koruyormuş. Burada her şey tabii yüzünüze biraz daha çarpıyor. O fevri arkadaşım çok ayrı bir durum. Ama o öz eleştiri ve eleştiriye sahip olarak üniversiteye başlamış oluyor olmam benim için çok büyük bir adım olmuş oldu. Ve bana dediler ki, Buket sen hani duymuyorsun, çok akıcı konuşuyorsun. Evet, mucizevi bir şey gibi ama hani bahsetmiştim ya, bu içimde bir eksiklik var. Şimdi İstanbul'a geldiğimde ne onlardan ne bunlardan, yani kimim ben? Şimdi akıcı konuşuyor olduğum için bir işiten, sağır bir birey değilim. Ama duymadığım için de konuşan işiten biri değilim. Kimim? Zaten bu geçmişte ve gençliğim, çocukluğum, gençlik süreçte böyle bir bocalama içindeyken şimdi tekrar böyle bir şeyle yüz yüze geldim. Ama şunu çok sevinmiştim. Hatta böyle dışarıdan beni biri gördüğü zaman ayıplayacağını düşünüyordum. İstanbul'da başka işitme engelliler var. Ay, onları görünce böyle sarılıyordum. Ah, benim gibi insanlar var, ben yalnız değilmişim diye. Hani yurt dışında çok uzak yerlerde başka bir Türk gördüğün zaman sevinirsiniz, ona benzer bir şey galiba. Tabii sonrasında işaret dilini öğrendim. Keşfetmeye başladım. Bir dil konuşuyorum. Evet, dil konuşuyorum ama işaret dili, yanlış anlaşılmamak, yanlış anlamamak, o dilin muhteşem bir hazzı. Bunu nasıl ifade edebilirim bilemiyorum. Mucizevi bir şekilde konuşuyor olabilirim ama bunu size anlatabilmem çok çok zor. Ve bu dili öğrenmekle birlikte müthiş bir aktif bir hayatım başladı. Malatya'dayken ev, okul, dershane, okul, ev vesaire. Bu şekilde geçen bir çemberden bir an sosyal hayatımda daha aktifim, iş hayatımda çalışabiliyorum, insanlarla anlaşabiliyorum. Benim telefonla aramadan, SMS'le bizzat iletişime geçip buluşabilen arkadaşlar edindim. Çünkü Malatya'dayken sadece sağırlar işitme cihazı kullanıyordu. Ben de ay acaba yaşlı mıyım, hasta mıyım falan diye. Ama halbuki işitme engelliliğinin bir hastalık olmadığını fark ettim. Çünkü dille beraber bir kültüre kavuştum. İletişimle beraber yaşamın kendisini bizzat deneyimlemeye başladım. Tabii artık 18 saattir ayaktayım, sürekli bir şeyleri koşuşturuyorum, sivil toplum örgütlerinde çalıştım, bu alanda bir sürü projeler gerçekleştiriyorum. Ailem de diyor ki, Buket diyor, hani İstanbul'un havası sana yaramış.
Şimdi onun dili olduğunu onlara anlatmam o kadar çok zor ki. Bir dudak okuduğumu bile düşünsenize 20 yaşında, 18, 17-18 yaşında keşfetmiş biriyim. Hani zannediyorlar ki bir engel teşhis edildiğinde, tanı konulduğunda beraberinde nasıl iletişim, nasıl tedavi süreci olduğunu bize veriyorlar gibi. Halbuki böyle bir şey yok. Ne yapmam gerektiğini hep düşe kalka, düşe kalka, düşe kalka öğrendim. Tabii dedim, evet ben dedim yani hasta değilim. Ama hani bir farklılık var. Şu anda hani hepiniz bireysel olarak birbirinizden çok farklısınız. Elinizde olmayan fiziki özellikleriniz var. Bedenin, teninizin rengi, boyunuz, kemik yapınız gibi. Evet, benim de bir işitme kaybım var. Duymuyorum. Bu da benim elimde olmayan fiziki bir özelliğim ve hayatımı buna göre şekillendiriyorum. Bu bir yaşam biçimi. Bu kimliği ediniyor olmak, sağır kimliğini edinmiş olmak, bir birey olarak, bir kadın olarak, bir insan olarak artık ayaklarımı sağlam bir şekilde yere basıyor olmak muhteşem bir şey. Neden? Çünkü sürekli hastasın, iyileşeceksin, bir beklentiye giriyorsunuz. Şimdi Malatya'daki hayatımda bir sene içerisinde 4-5 kere hep acile gidiyordum. Sürekli bir ağrım, bir hasta vesaire. Ama İstanbul'a gelince hiçbir şekilde bir rahatsızlıklarım minimum. Kendini ifade ediyor olabilmek fiziki olarak o kadar çok iyileştiriyor ki ama işaret dili beni çok çok iyileştirdi. Ve derler dil insanı kafesinden çıkarıyor diye. Galiba ben kafesten çıktım, öyle bir uçuyorum. Öyle bir uçuyorum ki o uçuşun sesini duyabiliyorum. Uçuşumun. Bu süreçle birlikte tabii bunun farkındalığını sağlamış oldum. Belli bir yaş geçmiş olsa da. Fakat toplumda da bir durum var. Yani iletişim karşılıklı. Evet. Sizi duymuyorum. Evet. Ama siz de kendi sesinizi bana duyuramıyorsunuz. Fakat çoğunluk siz olduğunuz için, azınlık biz olduğumuz için engelli etiketi bizde kalıyor. Fakat aslında engelleniyoruz. Yoksa ben hiçbir zaman ah duymuyorum, çok üzülüyorum, ağlıyorum. Duymadığım için üzülüp ağladığım zamanları sorguladığımda aslında duymadığım için üzülmüyorum. Çünkü zaten sizin nasıl duyduğunuzu bilmiyorum. Kaybettiğim şey ses mi? Kaybettiğim şey birlikte sizinle sinemaya gidip altyazıyla izleyemiyor olmak. Evde televizyonda herkes televizyon izlediği zaman ben sadece kuru gürültüyü çekiyor olmak. Bu mekanik seslerle o sıkıntıyı çekiyor olup ortama ayak uydurmak. Ama bir altyazıyla ve işaret diliyle o topluma dahil olduğum zaman sizinle beraber aynı zevki alıyor olmak, o zaman işte engel durumu kalkıyor.
Toplumda tabii sınıf arkadaşları, iş arkadaşları, ortamda farklı bir engel grubu, farklı gelişim gösteren bireyler yoksa o kişi nasıl iletişime geçmesi gerektiğiyle ilgili böyle bir bocalıyor. Ben de bu anlamda zaten seminerler, iletişim seminerleri düzenliyorum. Şimdi orada bir şey fark ediyorum. Toplumda ben de dahil oluyorum ve geliyorum mesela toplu taşıma aracında. Akbeli basıp geçip arkaya oturuyorum. Neden? Çünkü önde genelde teyzeler falan oturur, amcalar oturur, bir şeyler sorar, torunlarını anlatır. İşte bende bir gelin var, düşman başına. Sonra tabii ben de evet iki dil biliyorum ama karşımdaki insanı bilmiyorsam, ortama hakim değilsem daha çok işaret dilini tercih ediyorum. Eğer karşımdaki insanla anlaşabileceğimi düşünüyorsam Türkçe'de konuşuyorum. Öyle durumlarda işte bana dedi ki teyze, işte şuradan geçiyor mu? Ben de işte dudak okuduğumu söyledim ama bu her zaman 5'te 5 değil. Bazı sesleri alıyorum ama her zaman o sesi alamıyorum. Gerçekte ses var mı yok mu? Mesela şimdi size desem ki benim sol kolum yok. Sadece baktığınız zaman, görmediğiniz zaman ikna oluyorsunuz. Ama size duymadığımı ikna etmem. Bunda mı? Bunda mı? Hiç mi? Şimdi evet desem, hani duymuyordum? Hayır desem, ömrümün çoğunluğu hep kendimi başkalarına ispat etmek, ikna etmekle geçirdim. Tabii teyzeye dönersek bana işte o 5 kelimesini bir yerden geçiyorum diye soruyor ama o x kelimeyi anlamıyorum. Ben de kulağımı gösterdim. Sonra bir daha sordu sesini biraz daha yükselterek. Ben de işte cihazımı gösterdim. İşitme cihazını görürse dedim. Hiç mi duymuyorsun? Aa, dedim gene başlıyoruz. Sonra şöyle bir yüzüme baktı. Ama dedi sen çok güzel bir kadınsın. Şimdi engelliyim, kadınım, güzel olmamam gerekiyor. Hani tabii bazen insanlar böyle karşılaştığım zaman direkt şunu da soruyorlar. İşte engelliyim, işitme engelliyim, anne baban mı işitme engelli? Ya da arkadaşlarla tartışınca senin işitme engelli olduğunu mu tartıştınız? Hatta evli olduğumu duyup şaşıranlar senin eşin de mi şey? Hı hı şey. Değil, konuşan. Konuşan sen evli olamaz gibi bir durum mu? Daha da ileriye geçip çocuğun işitme engelli olmasından korkuyor musun diye soranlar da var. Evet, benim bir korkum var. Ama o korkum bebeğin bir engel duruma sahip olmasından ziyade o zihinler tarafından engelleniyor olmasından. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.